Herkese merhaba. Ben Bekir Batu, Sariyer Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni. Şu an yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Kendisi e, Türkiye Değişim Partisi Sarıyer Eski İlçe Başkanı ve geçtiğimiz günlerde AK Parti'ye e, katıldı. E, sevgili Murat Kemer. Bugün e, neden AK Parti'ye katıldığını, neden böyle bir değişiklik yaptığını e, konuşacağız ve Sarıyer siyasetine dair de karşılıklı değerlendirmelerde bulunacağız. Sevgili Murat Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Bekir abi. Nasılsın?
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Her şey yolunda. Şimdi e, AK Parti'ye katıldınız. Sürpriz oldu aslında Sarıyer siyaset açısından. Neden böyle bir karar aldınız? Yönetiminizle birlikte neden bir e, siyasi yol haritası değiştirdiniz?
Şimdi biliyorsunuz iki bin yirmi yılında Türkiye Değişim Partisi Hareketi partiye dönüştü. Ben de buranın kurucu ilçe başkanıyım. Ee, çok güzel umutlarla başladık. Ee, güzel umutlarla, sağ ve solu birleştiren bir yapıyla ortaya çıktık. Bu yapı devam ederken iki buçuk, üç sene yakın bir ilçe başkanlığım oldu. İki buçuk sene tam olarak. Bu e, sürede e, son zamanlarda bu seçim atmosferinde e, Sayın Genel Başkanımız Mustafa Sarıgül'ün e, Millet İttifakı'na geçmesinin sebebiyle biz de şey yaptık. O tarafta olamayacağımızı, o tarafın H D P ile pazarlıklar içinde olduğunu, Kandil'den gelen emirlerin, Kandil'den gelen sözlerin orada çok yer bulduğunu, o, o yapıda olamayacağımızı söyledik. Ee, ve gerek Ankara'daki dostlarımız, AK Parti'den, büyüklerimiz, İstanbul'daki büyüklerimiz e, bu konuda çok destek oldu, teşvik verici konuşmalarımız oldu. E, ben de bu millet için, e, bu ülke için güzel işler yapan, bu ülkenin bütünlüğünü koruyan AK Parti'ye, yani Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımızın kurucusu olduğu partiye geçiş yaptım. Burada çok e, güzel bir şekilde karşılandık. Sayın Halil İbrahim Bey, ilçe başkanımız bu konuda çok destek oldu. E, çok güzel bir karşılama oldu. Çok içten karşılamalar oldu. Hatta e, yaklaşık otuz tane yönetimimizle geçtik. otuz kişilik yönetimimizle. Ve yaklaşık bin iki yüz tane benim üyem var Sarıyer'de. Hepsi de artık tek tek konuşup e, bu yapının içinde olması için hepsini ikna edeceğim. Böyle bir projem var. E, çünkü bu yapının e, Türkiye siyasetine katkı sağlayacağını, Türkiye siyasetini daha ileri bir yere götüreceğine inandığım için gerekli herkesle bu görüşmeleri yapacağım.
Peki partideki üyeleriniz buna nasıl bir tepki göster? Sıcak baktılar mı sizin böyle bir değişiklik yapmaya?
Yönetimimin, yönetimimin hepsi sıcak baktı. Sıcak bakmayanlar vardı ama o gün e, ortamın içinde bulunmaları çok aşırı solcuları bile, aşırı bir sol sempatisi olan arkadaşlarımızı bile e, şu an AK Parti üyesi yaptı yani.
Evet.
Bu, bu bizim için e, aslında bir AK Parti'nin de başarısı. E, bizim için de güzel bir şey oldu. E, güzel bir gün oldu. Bu şekilde bir şey yaptık, geçiş yaptık.
Evet.
Aslında geçişten öte yuvaya dönüş diyelim. Ben iki bin on ikiden beri ailece, sülalece diyeyim, AK Parti'ye destek veren bir yapıya sahibiz. Bütün ailem ve sülalem yaklaşık Karşıda ve Sarıyer'de, Sarıyer'de üç bin tane haneyiz. Karşıda ve Sarıyer'de. Buradan yaklaşık iki üç tane olumsuz şey aldık, geri dönüş aldık. Geri kalan herkes tebrik etti. Arkamızda olduğunu söylediler. AK Parti'nin ve benim başarım için elimden geleceğini, her şeyini yapacağını söylediler. Ben de çok mutlu oldum. Ve bunları bekliyordum aslında. Bu kadar bir başarı dileklerini, bu kadar sempatik olmalarını bekliyordum.
Peki şimdi AK Parti'de e, bir göreviniz var mı? Ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz siyasi olarak?
Şimdi bir seçim atmosferinin içindeyiz. Halihazırda AK Parti'nin e, kongresi olmadan yasal bir görev istememiz doğru olmaz. Doğru, tabii doğru olmaz. Ee, Halil İbrahim Başkanım e, başkan danışmanlığı layık gördü bize. Biz de kabul ettik. Güzel bir görev. Çünkü sonuçta e, bazı şeylerin de artık daha böyle görüş açısının açılması lazım. Orada yani oradan buradan olan insan değil de genel olarak Sarıyer için ne yapabiliriz'i artık ortaya koyup tartışacağımız bir ortam lazım. Ortam içinde ben de uygun bir insanım. O yüzden fikirlerimizi, beyanlarımızı Sayın Başkanımızla paylaşacağız.
Peki şimdi önümüzde ciddi bir seçim var. Türkiye'nin kaderini belirleyecek bir seçim. on dört Mayıs genel seçimleri bu bir hafta sonra yapılacak. Ee, bu seçimden sonra yerel seçimlere, Sarıyer Belediye seçimlerine nasıl çalışacaksınız? Bir stratejiniz var mı? Ne öngörüyorsunuz ve belediyenin şu anki çalışmalarla ilgili bir e, düşünceniz nedir?
Şimdi ben ilçe başkanı olduğum süre içinde, iki buçuk sene içinde zaten belediyenin çalışma sistemini beğenmediğimizi, belediyeciliğini yapamadıklarını, Belediyenin borç içinde olduğunu, harcanan paraların hiçbir eser olmadığını, hiçbir eser harcanan paralarla hiçbir eser yapılmadığını bunu defalarca size de beyan ettim.
Evet.
Bütün medya beyan ettim ve birçok röportajım var bu konuda. Ve hala bunun tabii ki arkasındayız söylediğimiz şey. Bunu nasıl değiştirebiliriz? Halkımıza nasıl daha sıcak, daha içten yaklaşabiliriz? Bunun kurgularını yapmamız gerekiyor. Bunu gerçekten artık kadro olarak, Sarıyer olarak daha böyle içten bir şekilde, gerçekçi şekilde yani insanlarımıza AK Parti'nin sadece sağ bir parti değil de toplumu benimseyen bir parti olduğunu bunları göstermemiz lazım. Yani insanlara sadece AK Parti'nin bir sağ parti olmadığını, Türkiye'nin genelini kapsayan bir parti olduğunu empoze etmemiz lazım. Bu zaman bu takdirde zaten Sarıyer'de çoğunluğu yakalayacağına inanıyorum. Ama tabii iyi bir çalışmayla olacak bu.
Evet. E, ekleyeceğiniz başka bir şey var mı söylemek istediğiniz?
Yani şöyle, benim, ben Sarıyer'liyim. Yani Yeniköy'de oturuyorum. Sarıyer benim bir, Sarıyer benim için bir aşk. Yani Sarıyer'in bu durumda olması beni çok üzüyor. Hiçbir eserin yapılmaması, Sarıyer'in e, halkını belediyenin inememesi, halk uğruna hiçbir şey yapamaması. Bugün e, Sarıyer halkı e, aşağıya bir çay içemiyor sahilde. Yani şeylerden bahsetmiyorum, üst seviye insanlardan, geliri üst seviye olanlardan bahsetmiyorum. E, dar gelirli aileler çocuklarını alıp bir çay içemiyor. Bunun nedeni kesinlikle belediyedir. Bugün Bodrum'daki belediye modelini Sarıyer'de yapsalardı, bugün halk halk çay, çay evlerinde, işte her bölümde, her semtin başında bir sahilde bir e, halkın gidebileceği, ucuz olan maliyetine yapılan bir e, yeme, içme ve çay kafe gibi bir yer açıldığı zaman bugün dar gelirli benim kardeşim çocuğunu, karısını, e, eşini, çocuklarını alıp orada bir bunu yaşayabilir. Şu an bunu Sarıyer halkı yaşayamıyor. Yani dar gelirli olanlar, tabii üst seviyeler zaten yaşıyor. Bu tarz sosyal tesislerin var olması gerekli. Ve birçok sorun var. Yani burada konuşsak sabaha kadar <laughs> Sarıyer'in sorunları bitmez.
Evet. <laughs> Doğru.
Bir turiz-, turizm aslında semti burası ama turizm adına hiçbir şey yapılmıyor. Çok ufak tefek şeyler. Bu da özel zaten firmalar yapıyor. Belediye olarak hiçbir şey yok. Birçok eksik hizmet var halka dokunacak. Yani halka dokunacak birçok eksik hizmet var. Bugün Üsküdar Belediyesi'nin Bir teknesi var ve Üsküdar halkını simit ve çay ikramlarıyla hafta sonu her saat başı gezdiriyor. E burada da bir tekne var ama maalesef Sarıyer halkına bile paralı. Yani gezemiyor yani biliyorsunuz. Ee, ya da bir başka bir parti istediğinde ya da bir eylem olacağında orada bir organizasyon olduğu zaman bunu ticarete dökülmüş şekilde. Ee, bu kadar borcun içinde yüzen bir belediye neden böyle şeyler yapıp da, tabii belediyenin borçlanması normal bir şey. Ama bir şeyler yapıp borçlansın. Biz ve Sarıyer halkı olarak onu destekleriz. Hani belediyeyi destekleyip o borcu kabullenir Sarıyer halkı. Ama hiçbir şey yok. Bu şekilde borçlanması da bizi endişelendiriyor yani.
Yani proje olabilir ama borç da olabilir. Fakat proje yokken borç olması çok doğru değil.
Tabii tabii. Hiçbir şey yokken borcun olması yani bu bizi çok endişelendiriyor. Zaten seçimden sonra yerel hareketlerimiz başlayacak. Ee, bol bol demeçlerimizde ve kanıtlı olarak bunları e, kamuoyuna vereceğiz.
Evet, hayırlı olsun diyelim tekrar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet, başka bir zamanda yepyeni bir konukla karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.